Büyü benim oğlum, büyü. Hürrem, ya kızın olursa ne yapacaksın? Bak üzülme sonra. Erkek olacak benim çocuk. Biliyorum ben. Benim oğlum babası gibi sultan olacak. Kral olacak. Annesi için her şey yapacak. Kızlar dolanmayın boş boş. Hadi inin aşağıya. Terzi Hatun bekliyor. Geliyorum şimdi. Hürem Hatun. Hürem Hatun. Hürem Hatun gel benimle. Nereye gideceğiz? Gel işimiz var. Ben gebeyim. İş yapmam. Hürem Hatun gel diyorsam gel. Senin hayrına hadi. Bak senin hayrına dedi. Söz ver. Kötü şey yok. Yok yok sevineceksin. Hadi gel. Hadi. Hmm, Bursa ipekli'si bu. Ben bundan istiyorum. Bu renk sana yakışmadı. Bana yakışır. Vermem. Ben beğendim bunu. Yavaş. Başımı şişirdiniz. Sırayla hepinize bakacağız. Oo, Hürrem Hatun maşallah. Karnın büyümüş. Ne giyersen uymaz şimdi. Hürrem Hatun. Kumaşlarını seç de hemen yeni esvaplar dikilsin. Beğenmedim. Bunları giymem. <laughs> Nigar Kafa. Benim sandıkta hünkârımın hediye kumaşları var. Bu kumaşları... ...ben giymem. En güzel ipekler... ...sultanlara layık. Kaldırın şunu. Hünkârıma layık olmayan çirkinlikleri kaldırın yolumun üstünden. Hünkârımın haremdeki çirkinler gidecek. Sadece güzellikler kalacak. Saray senin gibi cariyelerle dolu. Çok yakışırsın oraya. Şehzade doğru nasıl gider bu saraydan? Oğlan doğuracağını nereden biliyorsun? Biliyorum. Erkek olacak. Sonra yine erkek olacak. Sonra yine erkek olacak. Yine erkek olacak. Oğlum yatağında can verirsin inşallah. İşte bu kumaşlar bak. Çok güzel. Çok asil. Ben bunlara Like. Dilini tutmazsan sonun hayır değil Hürrem Hatun. Maydevran Sultan'a neler dedin? Yüzü böyle dalgalandı. Yüzüne bir şaplak patlatacak diye çok korktum vallahi. Korkma. Bir şey yapamaz bana. Sultan Süleyman var. Şehzadem var. Oğlum geliyor. Ya bir şey olursa, ya kız olursa. Dünyanın bin bir türlü hali var. Bizim aklımızın ermeyeceği. Allah'tan hayırlısını iste. Hmm. Yakıştı mı? Ha?